Merhabalar, şimdi de sizlere It's Wonderful Life filminin tanıtımını e, ve değerlendirmesini yapacağım. Filmin konusu nedir? Bunu anlatacağım. Film ana fikri e, bizlere ne anlatmak istiyor? E, bundan bahsedeceğim. Filmin e, sosyolojik ve politik tahlilini yapacağım. Son olaraksa filmin değerlendirme kısmını sizlere aktaracağım. Öncelikle filmin konusu nedir? Size bunu anlatmak istiyorum. Ee, yönetmen Frank Capra'nın bin dokuz yüz kırk altı yılında beyaz perdeye aktardığı bu film e, kırk altı Amerikan yapımı fantastik drama filmi. E, Amerikan Film Enstitüsü'nün en iyi yüz film arasında yer alıyor. on birinci sırada. Gayet başarılı bir film olarak gözümüze çarpıyor. Filmin başrollerinde James Stewart, Donna Reed, Leonard Barrymore ve Thomas Mitchell e, vardır. E, filmin ana teması iyilik üzerine kurulmuş. E, son derece ahlaklı bir iş adamı olan e, Bailey, e, Face'deki bir kasabada insanlara iyilik yaparak hayatını geçiriyor. Ve Bailey'nin hikayesini film aslında konu ediniyor diyebiliriz. Filmin ana fikri e, aslında bize vurgulamak istediği nokta e, iyilik ve sevginin gücü ve önemi diyebilirim. E, oyuncu e, Bailey e, kendini nehre atmak üzereyken yeryüzüne gönderilen melek Clarence onu ölümden kurtarıyor. Melek Bailey'nin bir arzusunu yerine getirerek ona kendisinin hiç doğmamış ve yaşamamış olduğu bir dünyayı gösteriyor. Bailey kendisine gösterilen bu dünyanın onsuz hiç de güzel olmadığını görüyor ve insanların çevrelerine sayısız katkıları, iyilikleri olduğunu ama her zaman bunun farkına varamadıklarını an-, anlıyor. Bu e, sıra dışı yani e, olağanüstü deneyim sonucunda George iyi niyetinden dolayı ne kadar çok insana yardım ettiğini anlıyor ve hayatının e, değerinin, e, varlığının farkına varıyor. Yani burada anlamak, anlatmak istediği filmin aslında e, biz hayatımızda ve çevremize e, iyilik ve sevgiyle yaklaştığımızda aslında o kadar bu verdiğimiz iyilik ve sevgi güçlü ve değerli ki e, Biz olmasaydık, yaptığımız iyilikler, gösterdiğimiz sevgiler olmasaydı çevremiz e, bizim sayemizde bu kadar değerli olmazdı. E, iyiliğimizin, sevgiliğimizin e, gücünü ve değerinin farkının, farkımıza varmayı aslında film bize ne yapıyor? Gösteriyor diyebiliriz. Evet, şimdi de e, sizlere filmin sosyolojik ve politik tahlilini yapacağım. E, film orijinal olarak izleyiciye e, siyah beyaz tonda e, sunuluyor. E, ama filmin renkli versiyonları da var. E, ilk iki renklendirme pek başarılı e, olmadığı için e, filmin yönetmeni Capra ve e, Stewart tarafından bu durum e, filmin özgünlüğünü zedelediği için çokça eleştiriliyor. Ticari sebeplerle e, televizyon kanalları yine de bu renkli kopyalar için talepte bulunuyorlar. Ama sonunda her iki renkli kopya da piyasadan çekiliyor. Üçüncü ve daha gelişmiş olan renkli kopyası var ve sadece bu da e, D V D setlerine koymak üzere bastırılıyor. Artık yani e, televizyonlarda sadece siyah beyaz orijinal kopyalar gösteriliyor diyebilirim. Filmde e, Bailey'nin finans malikanesi var. E, burada Amerika gibi gelişmiş ülkelerin e, iş hayatlarında malikane tercih ettiklerini görüyoruz. Gözümüze çarpıyor. Filmde e, Fres kasabasında zengin ve cimri Potter var. Ve bu Potter e, halka verdiği yüksek faizli e, krediler sebebiyle halk iflasa sürükleniyor. E, sonunda batık krediler oluşuyor. Ve Potter e, borçları karşılığında halkın varlıklarına el koyuyor. Baktığımızda e, bu kesit e, filmde sosyolojik kolonizasyon e, politikalarının olduğunu gösteriyor. Hem politik hem sosyolojik hem de finansal bir kolonizasyon diyebiliriz. Yalnızca sosyolojik değil tabii. E, Noel gecesinde Bailey'nin kendini nehre atarak intihar etme girişiminde e, bulunmasını konu edinen bir film demiştik. Noel gecesine hazırlanan kasabanın görüntüleriyle başlıyor film.
Yağan bir kar var, sakin bir kasaba görüntüsü var ve altında e, izleyiciler birisi için e, gökte e, dualar ediliyor. E, neredeyse tüm kasaba halkı Bailey için Tanrı'ya yalvarıyor. Burada baktığımızda yönetmen dini bir motifle filmi başlatmaya karar vermiş diyebiliriz. E, duaların ardından yukarıdakiler Bailey'i kurtarması için melekler arasından e, birini seçiyorlar. Tilki kadar zeki ve çocuk kadar saf inançlı bir melek düşüyor, Clarence. Baktığımız zaman meleğin belirleyici özelliklerinin yönetmen Capra'nın karakterlerine verdiği temel özelliklere olan e, benzerliğini görüyoruz. Çünkü Bailey de iyi niyetli, e, saf temiz kalpli ve yardımsever bir e, oyuncu. Clarence de aynı şekilde aynı karaktere yakın e, diyebiliriz. Bir oyuncu diyebiliriz. Filmin incelemeye devam ettiğimde e, gönderilecek olan kurtarıcı meleğe kurtarıcı, kurtaracağı kişiyi tanıttıklarını görüyoruz. Yönetmen bunu olayın yaşanacağı gecede geçmişe giderek anlatmayı tercih ediyor. E, Melek Clarence sayesinde biz de Bailey'nin gizemli ve e, merak uyandırıcı dünyasına e, giriş yapıyoruz diyebilirim. Capra, e, Bailey'nin babasının ofisine gittiği sahnede kadraja ilk görüntü karakteri olan Porter'ı yansıtıyor. Bu sahnenin bize verdiği bir diğer mesaj ise şu: kötülüğü canlandıracak kadar gaddar ve gözünü para hırsı bürümüş bir kapitalisti canlandıran milyarder Porter'ın e, şu an gördüğü Bailey, Baba Bailey e, figürünün gelecekte George Bailey olarak e, karşısına çıkacak e, olmasını film aslında burada bir ince subliminal mesaj veriyor diyebilirim. Ki öyle de oluyor zaten. E, George Bailey babasının yerine e, Porter'ın karşısına çıkıyor. E, George her ne kadar e, dünyaya kaşif olarak adım atmayı hayal ediyor olsa da babasının adımlarını takip edecek kişi kendisi oluyor. Film bireyden yola çıkarak e, Film e, bireyden yola e, çıkarak toplum anlayışına e, sürüklüyor. E, George her şeyden önce kendisini toplum ve ailesi için adayan bir figür olarak karşımıza çıkıyor. Filmde evlenmesi, çocuk sahibi olması bile aslında kendisi için değil, e, toplumun e, düzeninin e, işli, işlerliğini sağlaması maksadıyla. E, örneğin balayına çıktığı sahnede olan tüm parasını e, toplum ve e, parasını kaybetmekten korkan insanlar için e, feda ediyor. Görüyoruz. E, yönetmen Capra, Bailey'nin fedakarlık hikayesini e, biz izleyicilere aslında sunarken e, subliminal mesaj olarak e, bu hikayeden pay almamız gerektiğini e, vurgulamak istemiş diyebilirim. E, biz de eğer e, çevremize, e, topluma e, kendi çıkarlarımızla değil aslında toplumsal çıkarları e, gözeterek hareket etmemiz gerekiyor. Bu şekilde e, şimdi filmin fragmanı sizlere izletmek istiyorum.
Well, who are you?
I told you, George, I'm your guardian angel.
What is it you want, Barry? You, you want the moon? Just say the word and I'll throw a lasso around it and pull it down.
Welcome home, Mister Bailey.
Sentimental hogwash.
I wish I had a million dollars. Hot dog! Mister and Missus Martini, welcome home.
This is what I wished for.
You see, George, you really had a wonderful life.
Merry Christmas!
Look, Daddy, teacher says every time a bell rings, an angel gets his wings.
That's right. That's right.
Evet, filmin e, fragmanını izlemiş bulunuyoruz. Son olarak filmin e, değerlendirmesini yapacağım sizlere. E, filmde verilen herkesin hayatında e, kötü günleri olur ama insan gerektiğinde iyi günlerini ve hayatta hayata kattıklarını düşünerek Bu kötü zamanların üstesinden gelmesi gerekliliği veya e, insan ne kadar sıradan bir hayat yaşıyor olsa da mutlaka bir hikayesi vardır ve bu hikaye daima dinlenmeye değerdir şeklinde e, mesaj aldım ben. Fakat e, benim fikrimi sorarsanız e, dua ile başlayan bir film, duaların yerine ulaşması sonucu gönderilen bir kurtarıcı melek var ve bu meleğin neredeyse insanlık için canını verecek kadar fedakar bir e, karakterin hayatını kurtarması için gönderilmesi, e, olayların Noel gecesi yaşanması gibi e, durumlarını bağdaştırırsak birbiriyle, Capra e, filmi çekerken aslında Amerika'nın içinde bulunduğu dönem ve kültürü hedeflediği kitlelere hitap ederek e, senaryoyu kurgulamış bence. Ve filmin bu kadar beğeniliyor olması da aslında temelinde yönetmenin hedeflediği kitleye uygun seçtiği e, film teması ve tarzı bence. Filme yönelik olumsuz eleştirimse e, filmin özgünlüğünü yitirmeden beyaz perdede kalmaması. E, film kalitesiz renklendiriliyor, piyasaya sunuluyor e, ve bu da filmin özgünlüğünü e, zedeliyor diyebilirim. Ki zedeledi zaten. E, filme yönelik olumlu e, eleştirim ise şu: hayata farklı bir perspektifle bakmanıza e, vesile olacak, sebep olacak bir güzel bir film. İnsana bu dünyada var olmamasının bir e, nedeni olduğunu gösteriyor e, aslında. Filmin kulağa hoş gelen bir jenerik müziği var. Benim hoşuma gitti gerçekten. E, fantastik ve aile dizisi seviyorsanız e, filmi şiddetle öneriyorum. Son olarak filmin kapanışı sırasında söylenen söz beni çok etkiledi. E, unutma ki kimse dostu olduğu için kaybetmez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, öncelikle filmin konusundan bahsettim. Filmin e, ana fikri nedir? E, ne vurgulamak istemiştir? Bunu söyledim, anlattım. Sizlere aktardım. Ne kadar aktardıysam e, umarım güzel aktarmışımdır. E, filmin sosyolojik ve e, politik değerlendirmesini yaptık. Son olarak da değerlendirme kısmını sizlere aktarmış bulunuyorum. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.